Hande Fırat'ın CNN Türk ekranlarında o gece Erdoğan'la FaceTime üzerinden görüşen Hande Fırat'ın bir gün önceki görüşmesi gündeme düştü. Hande Fırat tam olarak bununla ilgili bir ifade kullanmadı benim gördüğüm kadarıyla. Yani o ismi söylemiyor ama işte diyor ki ben elimden geleni yaptım, görevimi yaptım diyor ama hepimizin tabii kafalarında bir sürü soru işareti var. Ne diyorsunuz?
Türkiye'de hemen hemen belki de her 100 kişiden büyük ihtimalle belki 70 belki 80 kişisi yani Erdoğan'a fanatik derecede düşmanlık etmeyenlerin hepsi, bunların içinde ben de varım, Hande Fırat'ın iyi bir gazetecilik yaptığını konuşuyorduk. İyi bir gazetecilik diyorduk. Yani yanında Recep Tayyip Erdoğan'ın gayri resmi basın sözcüsü gibi olduğu hatta bilinen Abdülkadir Selvi varken Erdoğan'ın Abdülkadir Selvi'yi değil Hande Fırat'ın telefonunu çevirmesi olağanüstü bir gazetecilik başarısıydı. Yani bu neye benziyor bilmiyorum ama diyelim ki ben oğlum ve yanında da bir arkadaşı var. Bir durumu kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Oğlum o anda ekranda. Hayır, oğlumu değil arkadaşını arıyorum. Ben yapmam öyle bir şey tabii ki de. Zaten yaparsam da oğlum bana çok incinir, çok kırılır. Ya baba ben buradayım, sen benim burada olduğumu bile bile nasıl yanındaki arkadaşımı ararsın da kamuoyuna onun üzerinden bilgi verirsin? Tarihi bir görevi bana değil de neden benim mesai arkadaşıma verirsin diye bana sitem eder. Neden? Karakterli bir insan çünkü. Şimdi Abdülkadir Selvi'nin ikinci plana kendisini itmesi, Hande'nin ön plana çıkması, inanın ben bunlara hiçbir zaman her şeye rağmen demişimdir ki ya helal olsun ya, ve bunu samimiyetle anlatıyorum, çevrem bilir. Bravo ya, ben Abdülkadir Selvi için demek ki bazen ön yargılı olabiliyormuşum demişimdir. Çok rahat kendisini arka plana atılması durumunda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı'na sitem etmeyebiliyor, kırılmayabiliyor ve o tarihi görevi kendisi üstlenmek yerine Hande'nin üstlenmesine hoşgörüyle tahammül ederek bakıyor diye tebrik bile etmiştim. Ama tekrarlıyorum, bu son Cevheri Güven, FETÖ'cü diyorlar. Beni ilgilendirmez. Beni haber ilgilendirir. Bana ne FETÖ'cüymüş de oymuş da buymuş da o cezası var idiyse burada çekmiştir, çeker ayrı. Ama ben habere bakarım. Unutmayalım ki daha geçen seneye, hatta 5-6 ay önceye kadar, hatta 3 ay önceye kadar pek çok siyasetçi ve muhalif gazeteci bile Sedat Peker'in adının önüne organize suç örgütü lideri sıfatı koyuyorlardı. Ve ben de ısrarla diyordum ki ya arkadaşlar etmeyin, eylemeyin. Artık bu sıfatı kaldırın.
Sedat Peker dedi ki diye başlayın ve şuna bakın. Sedat Peker'in verdiği haberler belgeli mi? Kanıtlanıyor mu? Akla yatkın mı? Yoksa uyduruk mu? Eğer belgeliyse, akla yatkınsa bırakın kardeşim adamın önüne sıfat koymayı diye diye bir hal oldum. Şimdi demiyorlar. Hatta siyasi parti genel başkanları dahi Sedat Peker'den söz ederken adının önüne o sıfatı koymuyorlar. Ama diyorum ya, Cevheri Güven'in FETÖ'cü olması ya da bilmem yani neci olursa olsun. Ya adam bulunduğu yer neresi bilmiyorum. Gazetecilik yapıyor. Yalan diyorsa abi biz yalan söylediğini kanıtlayacağız. Bu adam yalan söylüyor. Buna rağmen ben diyorum ki Cevheri Güven doğru söylüyor. Hayır. Öyle bir şey de demiyorum ben. Asla. Ama diyorum ki ortaya bir iddia atıldı. İddianın muhatabı iki kişi. Bunların biri Hande Fırat, diğeri MİT Müsteşar. O dönemde MİT Müsteşar basın danışmanı Nuh Yılmaz. Hande Fırat inkar etti. Ama Nuh Yılmaz'dan hiç ses çıkmadı.
Evet.
Şimdi bunu ne yapacağız? Nereye koyacağız? Ben bir örnek verdim kendi videomda. Dedim ki Agatha Christie ve Sherlock Doyle'un soy ismi Doyle olan yazarın Sherlock Holmes isimli bir eseri vardır. Conan Doyle olması lazım. Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes'i yazan edebiyatçı. Her iki dedektifte, roman kahramanda, Hercule Poirot'da, Sherlock Holmes'ta sanıkların içinde en şüphelileri bulabilmek ve hiç şüphe duyulmaması gerekenleri ayırmak için bazı sorular sorarak potansiyel sanıklar içinde kimin yalan söyleyip söylemeyeceğini ölçer önce. Neden? Çünkü yalan ancak bir kabahati, bir suçu örtmek için söylenir. Eğer bir insan yaptığı işten korkmuyorsa, bir kabahat yapmamışsa, bir suç işlememişse niye yalan söylesin ki? Her zaman doğruyu söyler. Ve hem Hercule Poirot hem Sherlock Holmes bu yoldan giderler ve yalan söyleyen şüpheliyi şüphelinin üzerinde dururlar. Doğruyu söyleyenleri hemen eleyip dışarı koyarlar, atarlar. Şimdi ben de diyorum ki Hande Fırat mutlaka iyi niyetlidir. Olabilir iyi niyetli. Benim hiçbir lafım yok. Hande Fırat mutlaka o geceki demokrasi kahramandır. Hala düne kadar da inanıyordum. Bugün şüpheliyim. Açık söylüyorum, bugün şüpheliyim. Neden?
Nuh Yılmaz da çıkıp deseydi ki biz bir gece önce Hande Fırat'la buluştuk. Doğrudur. Ama o konuları konuşmadık. Başka şeyler konuştuk. Bakın çok akla yatkın ve çok makul olurdu. Ama o dönemin MİT Müsteşar Muavini suskun. Çok daha kötüsü bence.
Evet.
Hande'nin yazdığı kitapta o buluşmadan söz edilmiyor. Oysa Hande aynı kitabına Nuh Yılmaz'ın kendisini darbe gecesi 10.40 sularında aradığını, yok pardon, Hande arıyor, affedersiniz, Hande arıyor. Oysa biz ne biliyoruz? Telefonu ekranda ne gördük biz? Nuh Yılmaz arıyor. Neyse, önemli değil. Ama Hande ben aradım diyor. Neler oluyor Nuh diye sordum diyor. O da bana dedi ki diyor neler oluyor? Hareketlenmeler ne hareketlenmesi? Yani diyor ki Hande, Nuh Yılmaz'ın MİT müsteşar basın müşaviri darbe oluyor bilmiyor. Şimdi bakınız.
Ben uyandırıyorum diyor yani.
Evet yani bir defa bu olacak. Yani normal hayatın akışına uygun bir şey değil bir.
Her
İkincisi, bir gece önce beraber olduğu bir MİT müsteşar basın müşaviri, hadi bırakın darbe laflarını falan da Hande'ye yarın Diyanet İşleri Başkanı müsteşarımızı ziyarete gelecek, yemeğe gelecek, akşam yemeği yiyecekler dememiş olabilir mi Lale? Sen gazetecisin.
Mümkün mü? Mümkün mü böyle bir şey ya? Böyle bir görüşme, böyle bir ziyaret önceden habersiz olabilir mi?
Sıfır ihtimal. Bence de sıfır ihtimal. Ben bu ülkede çok büyük bir iş adamıyla konuştuğu halde konuşmadım dediği için ama konuştuğu anlaşıldığında çok başarılı olmasına rağmen gazetesindeki işine son verilen gazeteciler tanıdım. Neden? Patron haklıydı. Neden haklıydı? Diyor ki patron, benim gazetecim bir iş adamıyla konuşmasını benden saklıyor ise benden başka şeyler de saklayabilir. Şimdi böyle bir durum var. Karşımızda bir gazeteci var.
Gayet tabii.
Hadi tekrarlıyorum, bırakın darbeyi marbeyi. Ve o MİT müsteşarının basın danışmanıyla yemek yiyor. Müsteşar ona o harika haberi vermiyor. Diyanet İşleri Başkanı yarın MİT'e gelecek, akşam yemeğini müsteşarla yiyecek. Ya bu o günün Türkiye'sinin en büyük haberlerinden biri. Müthiş bir haber bu. Nitekim çok ilginçtir işte bakın olaylar bizi nereye götürüyor? MİT müsteşarıyla Diyanet İşleri Başkanı yemek yiyorlar.
Ya.
Diyanet İşleri Başkanı'nın da haberi yok o saatlerde. Onu nereden biliyoruz? Asansördeyken eşi arıyor. Yani MİT'te asansördeyken saat 11, gece 11 sularında, yani askerler harekette.
Diyanet İşleri Başkanı diyor ki ne, hiçbir şeyden haberimiz yok diyor. Ama bir saat sonra salalar başlıyor.
Ya.
Burası 85 milyonluk bir ülke, 185 bin, 200 bin cami var. 200 bin camide asgari 200 bin imam var. 200 bin müezzin var. Ve bunlar bir saat sonra aynı anda salalar okumaya başlıyorlar. Olmaz böyle şey. Ha ben inanamam buna. O zaman derim ki MİT müsteşarı daha henüz hiçbir hareketlenme yokken Diyanet İşleri Başkanı'na dedi ki hocam camileri hazırla. Sistem hazır olsun. Okey verdiğimiz andan itibaren salalar başlasın. Ya öyle olmadı mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ben uydurmuyorum herhalde. O gece hemen salalar...
Tabii canım ya, hepimiz hatırlıyoruz. Yani zaten Memduh Hocam şimdi bütün bunlar netleşmediği için, birbirinin üstüne oturmadığı için muğlak her şey. Kafalar ondan karışık. Mesela şimdi bununla ilgili Sevgi Hanım hatırlatıyor. Evet, Mustafa Hoş yazmıştı. Oda TV yaptı bu haberi deniyor. Şimdi Cevheri Güven'in söylediği söyleniyor. Bir kere Cevheri Güven bu konularda zaten hani FETÖ'cü vesaire. Ben şahsen tanımıyorum kendisini.
Ben de tanımıyorum. Hiç bir defa görmedim bile.
Evet.
Varlığından haberim yeni oldu şu son birkaç, 5 aydır, 6 aydır.
Evet.
Evet.
Doğru söylüyor. Aynen benim de öyle. Dolayısıyla Cevheri Güven zaten eğer öyleyse bu işlerin içinde olan, yani o konuda gazeteci olarak eğer gazeteci ise kulağını kabartan biri ve bilgiler geliyordur ona. Yani çok enteresan şeyler. Şimdi eğer bu daha önceden biliniyorduysa ki yine Aydın Doğan'ın bir tören sırasında söyledikleri var, onu da hatırlamakta fayda var. Yani birbirini açığa düşüren çok bilgi var burada.
Müthiş şeyler var. Yani işte bak Lale, sorgulayan gazeteci olmak ne kadar zor, farkında mısın? Ama sorgulayamazsan da doğruları, hakikatleri bulamıyorsun ki.
Evet.
Özgür bir ülkede en başarılı gazeteci sorgulayan, endişe eden, şüphe eden gazetecidir. Şüphe etmeyen gazeteci gerçekleri zaten bulamaz. Bilim bile şüphe üzerine kurulmuştur. Endişe üzerine kurulmuştur. Bunları felsefe şüphe bilimidir aslında. Endişe, yani bir şeyden endişelenirsiniz, düşünmeye başlarsınız, şüphelenirsiniz ve ondan sonra sebep sonuç ilişkisinden ortaya bir felsefe çıkarırsınız. Benim aklım almayan şu, Hande Nuh Yılmaz'la görüşmesini neden saklıyor? Kitabında da o konuşmadan neden söz etmedi? Diyanet İşleri Başkanı'nın MİT müsteşarıyla yemeğe gideceğini bilmemesi mümkün değil. Bilmiyor ise kötü gazeteci o zaman zaten.
Öyle ya, mümkün değil yani. Peki neden, yani niçin saklar? Ya ben şimdi Herkül Poirot'u soruyorum ya. Karşımda da bir an için bir şüpheli var. Ona bir soru soruyorum. Ve diyorum ki bana neden gerçekleri söylemiyorsun? Neden benden gerçekleri sakladın? Olay mahallinde idin de madem. Bana neden ben o gece orada değildim diyorsun? Bütün bunlar bir dedektifin cinayeti aydınlatırken sormak zorunda olduğu sorular ve cevabını almak istediği sorular. İşin içine şüphe girdi mi hemen sorgulama artık o sanık üzerine yoğunlaşır. Ve sonunda ne der?
Evet, kesinlikle öyle.
Herkül Poirot başlar konuşmaya Agatha Christie'de ya da Sherlock Holmes. Katil sizsiniz hanımefendi ya da beyefendi. Bayım, katil sizsiniz, falancayı siz öldürdünüz. Şimdi neden öldürdüğünüzü anlatayım diye başlar. Ben de diyorum ki Hande'ye, ya Hande, biz seni kahraman bellemiştik kızım.